Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. Sıcaklık haritasına bakıyoruz. Sıcaklıklar nasıl hareket ediyor? Bu hafta sonu ve gelecek hafta ortalarına kadar Afrika üzerinden bir sıcak hava dalgası var. Sıcaklıkları mevsim normallerin üzerine çıkaracak. Muhtemelen de son sıcaklar diyebiliriz. Pazar günü güney bölgeler ve Güneydoğu ayın 25'inde sıcaklıklar 30 derece, 35 dereceye doğru çıkıyor. 26'sından sonra sıcaklıklar kırılmaya başlıyor. Yine mevsim normallerine doğru tekrar dönüyor 26'sından sonra. Daha sonra mevsim normalleri hatta biraz daha altında seyredecek ay sonu civarında. Yağış ihtimali de var ay sonu. Eylül yaylalara çare olmadı. Kurak geçti diyebiliriz. Ay sonunda sadece bir yağış ihtimali var. Yağış durumuna bakalım. Yağışlar nasıl? Yağışlar daha çok Batı Avrupa çevrelerinde. Bizim bölgelerde ay sonuna kadar etkin bir yağış gözükmüyor. Sadece Doğu Anadolu kuzeyi ve Doğu Karadeniz çevrelerinde bir yağış geçişleri var. Onun haricinde önemli bir yağış yok. Ayın 26'sından sonra yağışlar batı bölgelerden giriş yapıyor. 26, 27, 28 civarı yağışlar oluşuyor. Batı bölgeler biraz daha etkili yağışlar alabilir ay sonuna doğru. Sıcaklık azalışına bağlı olarak yağışlar oluşuyor. Kış tahminine bakacağız. Japonya Meteoroloji Servisi JMA kış tahmini geçen gün yayınladı. Ülkemizde hem yağışlı hem soğuk olarak gösteriyor. JMA uzun vadede başarılı bir model. Hatta geçen sene nokta atışı yaptı diyebiliriz. Geçen sene kurak bekliyordu. Nitekim kurak gerçekleşti. Evet, Japonya Meteoroloji Servisi'nin yağış ve sıcaklık anomali haritasına da bakıyoruz. Sıcaklıklar Batı Avrupa'da normallerin üzerinde, kış tahmininde bizde normallerin altında gözüküyor Türkiye çevreleri. Yağışlı normallerin yer yer üzerinde olması bekleniyor.
Haritada biraz küçük kalmış. Türkiye tam şurada. Kırmızı. Kırmızı olan bölge Türkiye, Karadeniz. Yeşilimsi olan yerler normallerin üzeri. Mavi, mavi daha üzeri, en üzeri. Normallerin üzerinde beklentisi var. Sıcaklıkta da kırmızılar normallerin üzeri, maviler normallerin altı. Ortalama sıcaklık. Türkiye şurada. Şurası Türkiye. Kırmızı noktanın olduğu yer Türkiye. Balkanlar da normallerin altında gözüküyor. Batı Avrupa tarafları biraz daha İspanya tarafları böyle Portekiz normallerin üzerinde. Kuzey Avrupa, Rusya tarafları normaller. Arktik daha kutup bölgeleri normallerin üzerinde gözüküyor. Bu demek oluyor ki uzun vadede kış mevsiminde devamlı soğuk hava atakları olacak. O bölgelerde yer yer sıcak dalgalanmaları yaşayacak. Biz de bundan istifade edeceğiz. Geçmiş dönemlerde El Nino kışlarında nasıl geçmiş ona da bakacağım şimdi. İstatistiklere bakıyorum. Biz 9 tanesi, sadece bir tanesi var kötü geçmiş. Diğerleri hepsi iyi. 2000, 1987 var, 1982, 1987 şurada. El Nino kışlara bakıyoruz. 1950'lerden başlıyor. İstatistikler, grafikler hazırlanmış. Geçmiş yıllardaki 1950'lerden başlıyor. 1951-52. Onları tabii hatırlamıyoruz. Onu hatırlayanlar bilir. 1972 var mesela. İyi kış diye biliyorum. O da El Nino etkisine geçmiş. El Nino etkisiyle geçen 72, 1991, 92 en iyi kışlar diyebiliriz son 50 yıllık. 1987 vardı. 1982, 87 El Nino'lu kışlar. 91, 92 var dedik. 97 var. El Nino'lu kışlar. 94 var. Kısmen El Nino yerine geçmiş. 98'de El Nino devam etmiş ama sonra El Nino'ya dönmüş. 98, 99 ve 2000'de de El Nino, La Nina'lı dönemler 2001'e kadar. 2001'den sonra 2002 El Niño'ya geçmiş. Sonra nötr, sonra 2004, 2002, 2004 ve 1982 şu anki El Niño'nun gidişatı bunlara çok benziyor bu kışlara. Daha sonra son zamanlarda var 2015 var. 2014 kısmen var. Bu da vasat bir kışlarda 2014. 2015 çok iyi. Sonra 2016 ile devam etmiş. Sonra La Niña'ya çevirmiş. 2016 sonlarında. Daha sonra 2017'de El Niño, La Niña son 3 yıldır da 2020'den 2023'e kadar La Niña'na dönem geçirmiş. 3 yıl üst üste. 2002, 2004, 2006 da var. Bunlar da iyi kışlar. El Niño'lu kışlar. Daha sonra 2009 var. El Niño'lu kışlar. Yakın vadede 2018-2019 arası da El Niño'lu geçmiş. Bunlar biraz daha 2014 ve 2018-19 biraz daha bizim son 40-50 yıllık El Niño'lu dönemlerde. Biz genelde iyi geçirmişiz. El Niño'da yağışlar artış gösteriyor. Bunlar genelde yağmur kışın Ocak, Şubat, Aralık, Ocak, Şubat zamanlarında kar şeklinde gözükebiliyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.